Kadınca TV ekranlarından herkese merhaba sevgili seyirciler. Bugün Şişli'de bulunan Alya Estetik'teyiz ve yanımızda Gülcan Hanım var. Gülcan Hanım, öncelikle sizi ve Alya Estetik'i tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben İşletme Fakültesi mezunuyum. Bir süre finansla ilgilendikten sonra güzellik ve estetik üzerine İngiltere'de eğitim aldım. Oxford Beauty College'de. Daha sonra Türkiye'ye döndüm. Lal Akademi'de çeşitli eğitimler aldım. Halen eğitim almaktayım. Şu anda Alya Estetik olarak Şişli'de hizmet vermekteyiz.
Alya Estetik Merkezi olarak ne gibi işlemler yapıyorsunuz?
Alya Estetik olarak biz tüm cilt bakımları, peelingler, fotogençleşme, cilt soyma, onun dışında çeşitli maskeler, kişinin ihtiyacına göre anti-aging bakımlar, zayıflama, zayıflamada radyofrekans, bölgesel zayıflama, G5 masajı, selülit masajları kişiye özel yine. Soğuk lipolizimiz var. O şu anda tüm dünyada çok yaygın olan kriyolipoliz denilen zayıflama cihazımız var. Epilasyon yapıyoruz. Bunun dışında diğer çeşitli tüm bakımlarımızı yapıyoruz. Saç bakımları.
Zayıflamada kullanmış olduğunuz yöntemlerden bahseder misiniz?
Yine zayıflamada da biz kişinin ihtiyaç durumuna göre, yani yağ fazlasının, yani sıkılaşmak mı istiyor, yağdan zayıflamak mı istiyor, ona göre bir tedavi programı çıkartıyoruz. Ona göre işlemlere yönlendiriyoruz. Mesela soğuk lipoliz. Soğuk lipoliz tamamen yağ hücrelerini dondurarak, soğutarak parçalıyor ve vücuttan atılımını sağlıyor. Şu anda tüm dünyada çok popüler olan bir yöntem. G5 masajı dediğimiz çok klasik fakat çok çok işlevi iyi sonuçlar veren bir masaj. Tamamen selülitlere yine incelmeyi hedef alıyor. Onun dışında radyofrekans yine cilt gençleştirmede, sıkılaştırmada, özellikle liposuction ameliyatından sonra oluşan sarkmalarda çok faydalı olan bir yöntem.
Kaç kişilik ekiple çalışıyorsunuz?
Biz konusunda hakikaten deneyimli, hatta en az 10 yıl deneyimli uzmanlarla çalışıyoruz. Ben her zaman şuna çok inanıyorum. Hem uzman kadroyla çalışmak hem de çok iyi ürünler ve ekipmanlarla çalışmak gerekiyor. Çünkü her ikisi beraber gitmek zorunda. Uzmanınız çok iyidir fakat elinizdeki malzemeler hani çok iyi değilse o zaman yine uzmanın yapabileceği bir şey kalmıyor. Onun için her ikisinin de çok iyi olması gerekiyor. Ben Alya Estetik olarak elimden geldiğince hem uzman kadro hem de en iyi ürünlerle hizmet vermeyi kendime hedef aldım. Ve şu anda o şekilde hizmet veriyoruz.
Gülcan Hanım, Alya Estetik olarak sizin farkınız nedir?
Alya Estetik olarak bizim farkımız öncelikle eğitime çok önem veriyoruz. Sürekli tüm dünyadaki yenilikleri takip ediyoruz. Son teknoloji cihazlarla çalışıyoruz. Bu çok önemli çünkü biliyorsunuz teknoloji sürekli değişiyor, sürekli yenileniyor. Ve ben bütün yenilikleri hem kendim hem de kadroma hem yurt içi hem yurt dışı eğitimlere yer veriyorum.
Son olarak seyircilerimize ne söylemek istersiniz?
Gerçekten kaliteli ve iyi hizmet almak istiyorlarsa bizi bir denemelerini istiyorum. Biz buradayız, bekliyoruz.
Sevgili seyirciler, Kadınca TV olarak bugün Şişli'de bulunan Alya Estetik'teydik. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.